Abdülkadir Selvi, AKŞENER'İN HAMLESİNDEKİ CAN ALICI NOKTA. Meral Akşener, Cumhurbaşkanı adayı olmadığını, başbakanlığa talip olduğunu açıklayarak muhalefet cephesinde dengeleri değiştiren bir hamle yaptı. C H P ve İYİ Parti kulislerinden edindiğim izlenimleri maddeler halinde aktarmak istiyorum. Birincisi, Meral Akşener, iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olmama kararını yirmi dört Haziran seçim gecesinde almıştı. Çünkü Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalacağını, kendisinin ikinci turda Erdoğan'la yarışacağını beklerken partisinden dahi az oy aldı. İkincisi, İYİ Parti'nin yükselişe geçtiği süreçte tek kadın aday olması ve muhafazakar kesimden oy alacağı beklentisiyle partisi en şanslı Cumhurbaşkanı adayı olarak görülüyordu. Akşener de buna uzun süre ses çıkarmadı. Üçüncüsü, Cumhurbaşkanı adaylığı tartışması yıpratıcı bir hal almaya başladı. Bundan sonra daha sert bir mücadele sürecine girileceğini gördü. Kendisini ve partisini ateş hattının dışına çekti. Kurmayları bu açıklamadan sonra Akşener'in çok rahatladığını ifade ediyor. Dördüncüsü, başbakanlığa talip olduğunu belirterek hem sistem değişikliği konusuna sözde değil özde inandığını gösterdi hem de İYİ Parti'ye seçimlerden birinci parti olarak çıkma hedefini koydu. Seçilecek aday vurgusu. Beşincisi, Akşener'in açıklamasının püf noktasını seçilecek aday olmalı sözü oluşturuyor. Bu hem Kılıçdaroğlu'na hem de Cumhurbaşkanlığına hazırlananlara bir mesaj. Altıncısı, Akşener, Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği zaman masaya seçilecek aday ölçüsünü koyacak. Yedincisi, Cumhurbaşkanı seçilecek kişinin sembolik olacağını, parlamenter sisteme dönüşün yolunu döşeyeceğini, seçimden önce bu konuda bir protokol yapılacağını ve seçilen kişinin tekrar seçime gitmeyi kabul etmesi gerektiğini söyleyerek Cumhurbaşkanlığına aday olanların alanını belirlemiş oldu. Sekizincisi, ortak aday çıkarılması konusunda kararlı olan Akşener, Cumhurbaşkanı adayının belirleneceği masa kurulduğunda seçilecek aday konusunda ısrarlı olacak. Kılıçdaroğlu için karar anı. Dokuzuncusu, Akşener'in aday olmayacağını açıklamasıyla birlikte Kılıçdaroğlu'nun tavrı belirleyici hale geldi. Onuncusu, önce Mansur Yavaş, sonra Ekrem İmamoğlu açıklama yaparak belediye başkanlığında kalmak istediklerini belirttiler. Meral Akşener aday olmayacağını deklare etti. Kılıçdaroğlu açısından saha temizlendi. on birinci madde, son bir ay içerisinde Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda önemli mesafe alan Kılıçdaroğlu, seçilebilirlik, başkanlık sistemini değiştirme ve ekonomiyi düzeltme konusunda bir karar alma durumunda. on ikinci madde, Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın karşısında seçimi kazanabileceği kanaatine varırsa bu saatten sonra kimse onu engelleyemez, aday olur. Ama Kılıçdaroğlu kazanamayacağını görürse aday olmaz. H D P'den Kılıçdaroğlu'na destek mi? H D P'nin merakla beklenen tutum belgesi açıklandı. H D P'nin on bir maddelik açıklamasını on bir madde halinde özetleyeceğim. Bunlardan ilki, H D P hakkında kapatma davasının sürdüğü bir sırada dikkatli bir dil kullanıldı. Belli ki Kandil'i ikna etmek için ciddi bir mücadele verilmiş.
İkinci madde, açıklamanın manşeti iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerine yönelik olarak Millet İttifakı'na verilen açık çek oldu. Üçüncü madde, iki bin yirmi üç seçimlerinde H D P'nin anahtar bir role sahip olduğu vurgulandıktan sonra ister H D P'li, isterse başka bir aday olsun isimler yerine ilkelerin ve yöntemlerin tartışılmasının gerekli olduğu inancındayız vurgusu açıklamanın en can alıcı yanını oluşturdu. Dördüncü madde, H D P Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayabilirim. Millet İttifakı'nın adayını destekleyebilirim ama adayların belirlendiği masada ben de yer almalıyım dedi. Beşinci madde, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini değiştirmeye ortak payda olarak sundu. Ben de varım ama ben olmadan seçimi kazanamayacağınızı ve sistemi değiştirmeyeceğinizi de görmeniz gerekiyor dedi. Demirtaş'tan güçlü destek. Altıncı madde, Selahattin Demirtaş güçlü bir destek verdi. Hem tutum belgesi açıklanmadan önce tweet attı hem de açıklamanın linkini paylaştı. Yedinci madde, Kılıçdaroğlu'nun Kürt sorununu H D P ile çözebiliriz açıklamasından sonra bir muhatap tartışması yaşanmıştı. Sezai Temelli ve Asrın Hukuk Bürosu İmralı'yı muhatap gösterirken Demirtaş H D P'nin muhatap meclisinse çözüm merci olduğunu savunmuştu. H D P'nin açıkladığı tutum belgesiyle Demirtaş'ın iradesi örtüştü. Belki de Demirtaş ondan dolayı bu denli güçlü bir destek verdi. İmralı yok. Sekizincisi, H D P ilk kez İmralı'ya adres göstermeyen bir tutum belgesi açıkladı. Bunu Öcalan'ın onayını alarak yaptıklarını sanmıyorum ama siyasi sonucu ne olur bilmem. Dokuzuncu madde, H D P daha önce açıkladığı hiçbir ittifak içinde değiliz duruşunu koruduğunu ifade etti. iki bin yirmi üç seçimleri için yerel seçim başarısını getiren İstanbul modelini önerdi. onuncu madde, H D P Millet İttifakı'na girmeyecek, böylece C H P'nin ulusalcıları, İYİ Parti'nin milliyetçileri rahatsız olmayacak ama muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını destekleyecek. on birinci madde, H D P'nin açıklaması Kılıçdaroğlu'na destek mi? Orası net değil ama muhalefete önemli bir destek olduğu net. Ekonomi Partisi. Siyasi gelişmeleri değerlendirirken bir yandan iktidara, diğer yandan muhalefete bakıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarını, muhalefet liderlerinin konuşmalarını değerlendiriyoruz. Ama iki bin yirmi üç seçimlerine giderken en çok kulak vermemiz gereken yerlerden biri çarşı ve pazar olmalı. En az iktidar ve muhalefetin ne dediği kadar piyasaların diline de odaklanmalıyız. Geçen seçimlerde domates, biber ve kuru soğan fiyatlarındaki artış iktidarı telaşlandırmıştı. iki bin yirmi üç seçimlerine henüz iki yıl var ama marketlerin etiketleri, çarşı ve pazardaki fiyat artışı yine bir numaralı gündem maddesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bir süredir fiyat artışları üzerinde duruyor. Çünkü pandemiye rağmen Türkiye'nin bir numaralı gündem maddesi ekonomi ve işsizlik.
Erdoğan'a sunulan raporlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulan raporlarda da bu durum ön plana çıkıyor. Erdoğan'a sunulan raporlar bölümüne bir parantez açmak istiyorum. Cumhurbaşkanı bu yaz M K Y K ve M Y K üyelerini asıl ve yedek ayrımı yapmadan bizzat kendi planlayarak heyetler halinde bölgelere gönderdi. Onlardan sahadaki gözlemlerini rapor halinde sunmalarını istedi. Milletvekillerinden raporlar alındı, il başkanlarından rapor istendi. Kadın ve gençlik kollarının tespitlerini iletmeleri talep edildi. CİMER'e gelen şikayetler tasnif edildi. Ayrıca AK Parti tarafından yaptırılan anketlerde ekonomiye ayrı bir önem verildi. Çıkan sonuç ne? Yedi başlık ön plana çıktı. Bunun ilk dördü ekonomi ve işsizlik. Asıl ana muhalefet C H P değil, Ekonomi Partisi. O nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üç seçimlerine hazırlanırken muhalefet cephesinde yaşanan gelişmelere değil, milletin sofrasına odaklanmış durumda.